Evet değerli izleyiciler, Gündem Özel'in artık son bölümüne geldik. Ee, ekranlarını belki yeni açanlar için e, hatırlatmakta fayda görüyorum. Konuklarımız e, Şanlıurfa'nın emektarları, gazetecileri, yazarları e, Sayın Koçali Aymaz, Abdülkadir İkbal, Mehmet GÖNCÜ ve Misbah Hicri'di. E, neyi konuşuyorduk? İşte e, kendi dönemlerindeki gazeteciliği, yazarlığı neler nasıl yapılıyordu? Onları konuştuk. Bu bölümümüzde de artık son bölümümüzde e, gelmiş bulunuyoruz. E, Sayın e, Hicri, e, artık son bölümdeyiz. E, belki ikinci kez söz hakkı e, gelmeyebilir. Evet. Sayın Göncü, e, artık programımızın son bölümündeyiz.
Bitti ya.
E, siz neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Eyvallah, ben <laughs> şimdi bir daha söylenecek çok söz var ama sözün özü de önemlidir. Yusuf Has Hacib'in çok güzel bir, her zaman örnek aldığım güzel bir sözü var. Kutat Bilik'ten bu söz. Diyor ne yumruktan ne kırbaçtan iz kalır. İnsan ölür, arkasında söz kalır. Çoğu faydasızdır, azı özdür. Asıl olan yerinde söylenen sözdür. Zannediyorum bu gece yerinde söylenen birkaç söz oldu sayenizde.
Evet, estağfurullah.
Ben e, Kanal Edessa'ya da teşekkür ediyorum. Yalnız e, ben şunu arz etmek istiyorum. Koçali Bey e, biraz beni duygulandırdı Fırat'la ilgili e, konuşmasının başında.
Fırat şiirini en sona bırakacağız. Programın kapanışına bırakacağız hocam.
Öyle mi? Peki. E şimdi biz de diyoruz ki gelin ipek böcekçiliği yapalım. Biz de diyoruz ki mesela gelin e, bu Kara Ali'deki suyu çok boyutu değerlendirelim. Gelin Karacadağ'ı, Karacadağ'ın taşlarını temizleyelim, organik tarımı açalım. Mesela Koçali Bey beni bağışlasın, sen benden yüz kat daha iyi biliyorsun.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hamrava suyu Karacadağ'ın suyudur. Bu su dünyada emsali yok. Evet. Bakın Ferhat Bey. Biz yani burada daha ziyade bir sohbet şeklinde konuşuyoruz. Hamrava suyu dünyada emsali olmayan bir su. Kanuni Sultan Süleyman sağlığında o su kabak, e, kurutulmuş kabaklar içinde kendisine gönderilmiştir. Ve Diyarbakır'da Irak seferinden dönerken hastalanmış. Bu hastalığın sonucunda bu suyu içmiştir. Hamrava suyunu. Ben de içmişim ha, biliyorum yerini de. Şimdi bunun üzerine o güzelim sözünü söylemiştir. İyi olunca hastalıktan sonra hani halk içinde muteber bir nesne yok, devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi sözünü Kanuni orada Diyarbakır'da söylemiştir. Niye söylemiştir? Hamrava suyu. Biz Hamrava suyunu değerlendiriyor muyuz? Ben soruyorum sana.
Abi onu değerlendirmiyoruz. G A P projesinde şey var. Ee, Bu Karacadağ'ın ormanlaştırılması otuz, işte seksen dört yılında başladı.
Heh.
otuz bir yıldır, kaç yıldır bu GAP projesi uygulanıyor. Hani orman? Bir ağaç dikilmedi.
İşte oradaki endemik türler, florası, faunası o kadar zengin ki.
Çok.
Yani envanterini çıkarsak var ya, şaşacaklar. Ama kimse, biraz önce dediniz, kimse bizi kale alıyor mu?
Yok. Özür dilerim. Bir de Karacadağ'da hani siz e, bilirsiniz. Karacadağ'da Karayolları Bakım Evi var. otuz civarında e, şey yaptılar. Hani tatil için dinlenme tesisleri yaptılar.
Evet.
Havuzlar, tesisler, lokantalar, o kadar büyük tesisler. Çam ağaçları dikildi. Çok güzel de Karacadağ'ın suları var.
Ben size e, Siverek'le ilgili e, son sözü vereceğim.
He. Yok bir şey. Yok bir şey.
E, Sayın Gönce, siz e, genç
Evet.
Şiir.
yazarlar için neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Sonra bir şiiriniz olacak galiba.
Tabii ben de bu platform siz örnek oldunuz. Bu gerçekten e, ben gördüğüm kadarıyla bu boyutta, bu konumda bir toplantı ilk defa tanık oluyorum. Yani yazarları bir araya getirip e, çok boyutlu bir hadiseydi sizin anlatmak istediğiniz. Kim amacına uydu ben zannediyorum. Benim e, kardeşlerime tavsiyem sürekli e, güzelden yana, güzel baksınlar, güzel görsünler. Meselenin özünde bu yatıyor. Yani e, bardağı hem dolu tarafını görsünler hem boş tarafını görsünler ama mümkünse boş tarafını dolu tarafından irdelesinler.
Boş taraftan.
Ben bunu öneriyorum. Geldik şiire.
Şiir, evet.
Heh. Şimdi şiir şöyle, Fırat'a bizim tutkunluğumuz var. Belki size garip gelecek. Ee, biraz önce de e, şey söyledi, Misbah Bey söyledi. Bizim çocukluğumuzda da bunlar yaşanırdı. Ben ilkokul çağında, ilkokul beşte Fırat'ı okumuştum. Dicle ve Fırat'ın öyküsünü. Şimdi çok kısa anlatacağım. Şimdi Fırat'ın dört milyon yıl içerisinde aşağı Mezopotamya topraklarını oluşturan alüvyonlar Anadolu topraklarından gitmiştir oraya, Fırat'tan. Basra Körfezi'ni dolduran dört milyon yıl içerisinde de Dicle ve Fırat. Ha. Şimdi bunun kolları ne? Bir kolu Dumlu Dağ'dan çıkar. Erzurum'un on kilometre kuzeyinde Dumlu Dağ'dan çıkar. Bunun ismi Karasu'dur. Bir kolu Van'ın Aladağlar'dan çıkar. Bunun ismi Murat'tır.
Bir kolu da Tunceli'nin Ovacık ilçesinden çıkar. O da Munzur'dur. Bir kolu da var ki Muş Ovası'ndan geçerken yüz bin yıl önce Nemrut Dağı'nın indifa etmesi sonucu oluşan kapalı havza dediğimiz Van Gölü'nün sularının kesilmesi, inkitaya uğraması halidir. Onun için Fırat mecra itibariyle Nizip'e kadar eskiden çok genişmiş. Yani bu yüz bin yıl önce evet. Kalıntıları var. Kanyonlar keza öyle. Şimdi fazla zamanınızı almayayım. Bu öyküyü dile getirirken bunu şiire döktüm. Şiir şöyle. İsmini de Aziz Fırat koydum. Aşkımdır benim. Aziz Fırat. Dumlu dağda kara su, Aladağ'da Murat'sın. Munzur'da, Ovacık'ta cennet burası dersin. Keban, Karakaya, yüce ata olursun. Belkıs Sultan, Karkamış derken ya ellere akarsın. Ülkeme ışık, ovalara bereket sundun. Aş oldun, iş oldun, mahzun gönüllere aşk oldun. Dilim lal olsun sana hainsin, zalimsin dersem. Bilirim sen masumsun, çok canlar yaksan bile. Güzel yurdumdan taşıdın Babil'in asma bahçelerini. Kainat kitabının mucizesi ey ulu nehir. Sen evrenin yüce mimarının en güzel eserlerinden birisin. Dünya döndükçe, güneş doğdukça. Suyun bol aksın. Aziz Fırat, Aziz Fırat, Aziz Fırat.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Sen
Muhteşem abi ya.
Sağ olun.
beğendin.
Sağ olun.
Ee,
Muhteşem abi.
<laughs>
Sayın e, Mehmet Göncü, Sayın Misbah Hicri, Sayın Abdülkadir İkbal, Sayın Koçali Aymaz, e, hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
E, gerçekten e, sizleri zaman zaman burada ağırlamak isteriz.
Beğendin şiiri.
E, evet değerli izleyiciler, e, Gündem Özel'de e, Şanlıurfa'nın emektarları, ben öyle diyorum, Şanlıurfa'nın emektarlarını e, getirdik ekranlarınıza. E, gazetecilik içinde bir iki kelime de ben söylemek isterim. Gazeteci her ne amaçla olursa olsun e, tehdit ve şantaja kesinlikle başvuramaz. E, bütün baskılara karşı koyar diye düşünüyorum ben de. E, gazeteci e, sıfatını taşıyan herkes meslek ilkelerini kabul etmiş diyerek yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hoşça kalın diyorum.